Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Xiaomi telefonlarında simgelerin altındaki yazılar nasıl kaybolur, nasıl getirilir bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Çünkü yorumlardan böyle bir soru geldi bana. Şimdi Xiaomi telefonlarında iki çeşit var. Birincisi MIUI sürümleri, bir de HyperOS sürümleri. Bunlar fark ediyor. Ben MIUI 14'e göre, yani MIUI 13, 12, 11 fark etmez, sürümlerine göre gidiyorum. Bakın telefon hakkında kısmına girdiğimde MIUI 14 yazıyor. Bu MIUI sürümü yani. Genel anlamda böyle yapılır. MIUI sürümü için gösteriyorum. Note 9 Pro şu anda denediğim telefonda. Burada boş bir alana parmağımızla dokunuyoruz ve bekliyoruz. Böyle bir ekran açılıyor. Sağ alttaki araçlar kısmında ortada araçlar var. Onun sağındaki çark simgesine tıklıyoruz ve böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Daha fazla diyoruz ve burada aşağıda gördüğünüz gibi metni gösterme var. Bakın bunu açtığımda metni göstermeyecektir. Bakın gördünüz mü? Metni göstermedi. Ve simgeler büyüdü. Bunları tabii ki yine aynı yerden küçültebilirsiniz. Şöyle buradan bir geri geleyim. Şuradan da bu işlemi yapabilirsiniz. Bakın ayarlara giriyoruz. Ana ekrana giriyorsunuz. Aşağıya doğru geliyorsunuz. Simge boyutu diyorsunuz. Buradan simge boyutunu da yine küçültebiliyorsunuz. Şimdi çıkıyorum. Bakın simge boyutları küçüldü. Tekrar aynı yere giriyorum. Ana ekran diyorum. Buradan yine eğer alttaki yazıları kaybetmek istiyorsanız bunu kapatıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ve yazılar gelmiş oluyor. Anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.